Yıl iki bin otuz beş dünya, gelişen teknolojilere rağmen artan ekonomik ve politik gerilimlerle sarsılmaktadır. İklim değişiklikleri, doğal kaynak sıkıntıları ve siyasi anlaşmazlıkların artmasıyla dünya genelinde gerilim doruk noktasına ulaşmıştır. Bir dizi diplomatik girişim ve müzakereden sonra iki bin otuz yedi yılının ilkbaharında Doğu Bloku ülkeleri ile Batı İttifakı arasında silahlı çatışmalar başlar. İlk başta siber saldırılar ve sınırlı çatışmalarla başlayan çatışmalar hızla genişler. Amerikan özel kuvvetlerine mensup bir asker çatışmaların ortasında kalan birinci kişi olur. Ivanova, Rus bilim insanı, barışçıl çözüm yolları arayan ve çatışmanın bir an önce sona ermesini isteyen bir karakterdir. Ali Şahin, Türk ordusunda görevli bir subay, ülkesinin tarafsız kalma çabalarını temsil eder. İlk aşamada siber saldırılar ve geleneksel çatışmalar dünya çapında yayılır. Kısa sürede nükleer silah kullanılması kaçınılmaz hale gelir ve büyük şehirler vurulur. Savaşın ilerleyen aşamalarında biyolojik ve kimyasal silahlar da kullanılır. Doğal yaşam büyük zarar görür. İnsanlık, hayatta kalanlar için sığınaklar ve geçici kamplar oluşturmaya başlar. Türkiye, çatışmanın başlamasıyla birlikte hızla harekete geçer ve savunma stratejilerini devreye sokar. Ülkenin dört bir yanında sığınaklar ve geçici kamplar oluşturulur. Türk Silahlı Kuvvetleri, modern teknolojiye dayalı siber güvenlik önlemleriyle ülkenin siber altyapısını korur. Uzman ekipler, düşmanın siber saldırılarına karşı etkin bir şekilde mücadele eder. Nükleer saldırılar karşısında, Türkiye'nin sıkı güvenlik önlemleri ve sivil savunma planları sayesinde büyük şehirlerin zarar görme miktarı edilir. Önceden hazırlanmış sığınaklar, halkın güvende kalmasını sağlar. Biyolojik ve kimyasal silahlarla yapılan saldırılar sonrasında, Türk sağlık sistemini süratle devreye sokar. Koruyucu giysiler ve dezenfeksiyon prosedürleriyle hayatta kalanların sağlığı korunur. Aynı zamanda, uluslararası yardım talepleriyle dünya toplumunun desteği sağlanır. Türkiye, komşu ülkelerle işbirliği yaparak bölgesel bir savunma koalisyonu oluşturur. Birlikte, saldırıları püskürtmek ve barışı yeniden tesis etmek için koordineli bir şekilde çalışırlar. Yaklaşık dört yıl süren bu korkunç savaşın ardından, dünya tam anlamıyla harabe olmuştur. Büyük şehirlerin çoğu yerle bir olmuş, ekosistemler çökmüş ve milyonlarca insan hayatını kaybetmiştir. Hayatta kalanlar, yeni bir dünya düzeni oluşturmak için bir gelir ve barışı yeniden tesis etme çabalarına başlar. Ancak sınırların ortadan kalktığı bu yeni dünyada, insanlar birbirine daha yakın hale geldi. Dil, din, etnik köken ayrımları geride bırakıldı ve insanlar birlikte çalışarak hayatta kalmaya ve yeniden inşa etmeye başladı.
Nüfus, savaşın yıkıcı etkileriyle azalmıştı. Bu, insanların birbirine daha fazla dayanışma içinde olduğu bir dönemin başlangıcıydı. Anadolu coğrafyası, hayatta kalanların toplandığı bir merkez haline geldi. Burada yeni mutasyonlara uğramış insanlar bir arada yaşamaya başladılar. Bu zorlu sürecin sonunda insanlık yeniden inşa ettiği dünyada barışı buldu. Farklılıklar zenginlik olarak görüldü ve herkes el birliğiyle daha sürdürülebilir, adil ve sevgi dolu bir dünya yaratma çabasına katıldı. Savaşa hayır. Storyverse'e teşekkür eder.